Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, birlikte birleşik kelimeleri hecelemeyi öğreneceğiz. Birleşik kelimelerde e, birleşik kelimelerde hecelemeyi öğreneceğiz. Birleşik kelimelerde örnek vereceğim. Birlikte örneklerin mantıklarına bakacağız. Bu arada abone olup kanalımıza like atmayı, e, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Evet, şimdi başlayalım. Mesela arkadaşlar, hanım eli. Arkadaşlar, hanım elini hecelerken e, mesela diyelim ki sesli ve sessiz harfler yan yana getirilir. Hanım eli ikisi farklı cümle oluşturuyor ama onlar birleşik kelime. Bunlar bir birleşik kelime olduğu için yani mesela şöyle bir şey de olabilirdi aslında. Eli. Eli başka bir kelime. Hanım başka bir kelime. Şunlar farklı kelime. Ama bunların birleşik kelime olduğunda, bunlar birleştiğinde iki başlayan birbiri yan yana geldi. Mesela E ile M bir kelime bir kelime ile bir kelime yan yana gelmiş. Yan yana gelen harfler E ile M. Bunları artık ayıramazsınız. Bunları artık ayıramıyorsunuz. O yüzden ona göre heceliyoruz. H, N ayıramadığımız için M, Li diyoruz. Hanım eli yani böyle ayrılır. H, N, M, Li diye ayrılır arkadaşlar. Bunun nedeni az önce açıkladığım gibi bir kere şu e, sessizle sessiz harf birleştiğinde böyle e, onlar birleşiyor. Onları ayıramıyorsunuz. Normalde H, N, yani normalde hanım, e, li diye hecelerdik. Ama sesli ve sessiz <clears throat> birleştiğinde H, N, M, Li oluyor. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi hanım elini anladınız siz. Başka bir örnek verelim.
Mesela baş öğretmen. Baş öğretmen de mesela baş, baş bir anlamı var. Öğretmenin de bir anlamı var. Sesli harf, bu sesli. Bu yani bu ünlü, bu ünsüz. Yani ünlü ve ünsüz yan yana geldiğinde onları ayıramayacağımız için az önce anlattığım gibi Ş ile Ö birleştiler. Baş öğretmeni nasıl heceleriz? Baş öğretmenim. Baş öğretmeni size soruyorum. Nasıl hece, hecelersiniz? Yorumlarda yazın. Bu kısmı durdurun ve yorumlarda yazın lütfen. Durdurmadan bakıp da yaz, yaz, yazmayın lütfen. Sizi bekliyorum. Evet. Şimdi devam ediyorum. Baş, baş, ö. Şimdi şöyle bu yaptığım yanlış mı doğru mu? Yorumlarda yazın. Söylüyorum cevabını yanlış. Size ben dedim ki öğretmen, yani ünlü ve ünsüzler birleşir. Bunlar ayrılamaz. Şu an ayırdık onları. Ne oldu? Yani yanlış bilgi oldu. Biz bunu ayırmak yerine nasıl yaparız? Arkadaşlar, baş öğretmen ba yazarız, çizgi koyarız. Neden? Ş ve Ö birleşmişti. O yüzden böyle yazarız. Ba. Sonra şö. Sonra ret men. Bakın Ö ve Ş'yi birleştirdik. Ba, şö, ret, men. Bu şekilde hecelenir. Peki başka bir kelimeye bakalım.
Şimdiki kelimemiz ilk okul. İlkokul bu bir kelime, bu bir kelime ve bu sessiz, bu sesli. O zaman bunlar birleşiyor. Bunlar ayrılamıyor. O zaman il ko il ko kul. Yani ilkokul. Mantığını anladınız mı? Mantığı şu. İlk okul. Şu sesli harf, bu sesli, şu sesli, bu sessiz. O zaman bunlar birleşiyor. Ona göre bir heceleme şekli oluyor. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Yorumlarda yazabilirsiniz anlamadığınız kısımları. Ben yorumlardan cevap veririm anlamadıysanız. Arkadaşlar e, e, buna göre istediğiniz yorumu yazabilirsiniz. Yani istediğiniz videonun şeyini yazabilirsiniz. O video ile ilgili bir video, yani sizin önerdiğiniz bir video söyleyebilirsiniz. O videoyu ben çekerim. Arkadaşlar kanalıma tekrar abone olup like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bundan sonra birazcık öğretici de videolar çekeceğim. Görüşmek üzere.